Herkese merhaba dostlarım. YouTube sayfama hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuba. Bugün sizlere yine hemşirelik hakkında lisedeyken bilseydim işime çok yarayacaktı bilgilerini paylaşacağım. Lisede okuyorsanız ve üniversite tercihi yapmak istiyorsanız aklınıza takılan sorular varsa hemşireliği seçmeli miyim, seçmemeli miyim? Bu tarz sorular varsa bu videomuzda sizlerle bu tarz soruları cevaplandıracağım. Tercih dönemi içeriği ve bir video olacak. Arkadaşlar lise son sınıftaysanız, tercih yapmakta zorluk yaşıyorsanız, yani aileniz size doktor ol, şunu ol, çevreniz size sana da bu meslek çok yakışır, bence bunu ol. İşte arkadaşlarınız size
Senin bu konuda çok yatkınlığın var.
yeteneğin de var, bence bu konuda ilerlemelisin. Bu konuyla ilgili bir bölüm okumalısın. Peki kendiniz ne istiyorsunuz? Gerçekten onların dedikleri meslekleri yapmak istiyor musunuz? Yoksa kendi iç sesinizin mesleğini mi yapmanızı istiyorsunuz? Atıyorum hemşire olmak istiyorsunuz ve hemşirelikle ilgili bölümler tercih edebilirsiniz. Hemşire olmak istiyorsunuz ve hemşirelik bölümlerini yazmak istiyorsunuz. Sağlıkçı olmak istiyorsunuz ve paramedik, ebelik, ATT gibi sağlık bölümlerini yazmak istiyorsunuz. Kendi iç sesinizi neden dinlemeyesiniz ki? Bırakın insanların dediğini ve kendi ruhunuzun dinlediklerini takip edin. Öncelikle Sağlık Meslek Lisesi'nde okuyan tayfa çok şanslısınız. Çünkü sizin sağlık alanında bir yatkınlığınız var. Eğer ki hemşire olmak istiyorsanız. Liseye sağlık alanında bir bölümde okumadım. Düz lise okudum, Anadolu Lisesi okudum vesaire vesaire. Bu tarz bölümler okuyanlar da yine şanssız değiller. Yine kendinizi hemşirelik alanında geliştirebilirsiniz. Sadece bu iki tayfaya verebileceğim şu tavsiyeler olabilir. İki tayfada hemşirelik görev ve tanımlarını çok iyi bilmesi gerekiyor. Eğer ki hemşire olacaksanız hemşire görev ve tanımlarını, yetkilerinin, sorumluluklarının neler olduğunu bilmelisiniz. Çünkü hastane ortamına girdiğinizde sizi baskılamak isteyen bir topluluk olacak, grup olacak. Buna biz mobbing diyoruz. Bu mobbingleri farkına varabilmek için sizlerin de sorumluluklarınızı tam olarak bilmeniz gerekiyor. Öncelikle lisede okuyorsanız OBP diye bir puan var. Bu puanı zaten herkes biliyordur hemen hemen. OBP puanı arkadaşlar sizin takdir teşekkür almanıza göre, yani ortalamanıza göre değişen bir puan. Atıyorum yıl sonunu 85 ile bitirdiniz, yıl sonunu 90 ile bitirdiniz. 4 yılın ortalaması 90. Sizin OBP puanınız 50-60 gibi bir şey oluyor. Puan direkt sizin merkezi puan sisteminize katılıyor. TYT sınavına girdim. TYT sınavına girince 200 puan aldım. Bana oradan hop 60 puan geliyor. Belki ortalamam 90 lise ortalama. Ve puanım benim 260 oluyor. Dolayısıyla puan yükselince sıralamada öne gidiyor. İkinci olarak arkadaşlar okul birinciliğiniz varsa çok şanslısınız. Çünkü okul birinciliği neredeyse 100 bin atıyor yani. Mesela ben 200 bin sıralama yaptım. Birinciyim, 100 bin ben geçebiliyorum. Yani bunu gerçekten şahit olduğum insanlar olduğu için söylüyorum. Ve okul birinciliğiyle kontenjan açan üniversiteler de var. O üniversiteleri de takip ederseniz, yani istediğiniz bölümse, istediğiniz bir yerse oralara da gitmeniz daha da çok kolaylaşır. Ayrıca dostlarım, tercih yaparken burslu mu, özel mi, yarı burs mu, bunlara dikkat edin. Dikkat ederek yazın yani üniversitelere. Çünkü hani burslu olduğu zaman veya özel olduğu zaman hani sizin cebinizden para çıkacak. Yarı özel vesaire zaten biliyorsunuzdur belki, hani bilmeyenlere anlatıyorum bu videoyu. Diyelim ki arkadaşlar tercihinizi yaptınız, işte 30 tane 20 tane her neyse yaptınız ama hiçbir yere yerleşemediniz mi? Bir sonraki yıl OBP puanınızı da kullanarak bir sonraki yıl tercih yapabiliyorsunuz. Eğer hiçbir yere yerleşemediyseniz o puanı kullanabiliyorsunuz. Tercih yaptınız ve bir yere yerleşemediyseniz yine OBP puanınız da hiçbir sıkıntı yok. Düşmüyor yani. Tercih yaptınız, yerleştiniz ama okula gitmek istemiyorsunuz. O zaman da OBP puanınız yine kırılır. Yani sizin lise boyunca okuduğunuz puanlamanın ortalamasının puanınıza eklenmesi gibi. Mesela dedim ya 60 puansa 60 puan ekleniyor gibi puanınızda kırılıyor. Dikkat edin. Ona göre tercih yapın. Bu arada sadece TYT sınavına girerek de yerleşebilirsiniz. Ama AYT sınavına da girerseniz hem TYT hem AYT sınavı ile birlikte siz çok çok daha öne geçebilirsiniz. Hemşire olmak istiyorsanız hemşireliği yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlarım, bunlar basit dipnot gibi bilgilendirmeydi. Umarım işinize yarar. Çünkü birçok kişi bence bilmiyor bunun ne olduğunu. İnşallah bu videoda o kişilere ulaşabilir. Bunlar da bilmediğiniz konular varsa yorumlara yazın. Veya öğrenmek istediğiniz başka bir şey varsa yine yorumlarda yazın. Birlikte istişare edelim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım sizin için güzel bir tercih dönemi olur.